Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.
Türkiye Yalova'dan gelen acı haberle sarsıldı. Terör örgütü DAEŞ'e yönelik düzenlenen operasyonda kahramanca görev yapan üç polisimiz şehit düştü. Şehitlerimiz için Yalova İl Emniyet Müdürlüğü'nde tören düzenlendi. Törende gözyaşları sel oldu.
Milletimizin huzuru, devletimizin bekası için canlarını feda eden kahraman şehitlerimizi ebediyete uğurlamak, milletçe aynı safta durarak acımızı paylaşmak için
Şehit polislerimizin naaşları Türk bayrağına sarılı tabutlarda, mesai arkadaşlarının omuzlarında tören alanına getirildi. Saygı duruşunda bulunuldu, dualar edildi. Şehitlerimizin özgeçmişleri okundu, ailelerin ve silah arkadaşlarının gözyaşları yürekleri dağladı.
üç kahraman polisimiz İlker Pehlivan, Turgut Külünk ve Yasin Koçyiğit'i rahmeti Rahman'a uğurluyoruz.
Törene İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya katıldı. Bakan Yerlikaya törende yaptığı konuşmada şehit polislerimizi rahmetle andı.
Kahraman şehitlerimiz, sizler şehitler tepesini boş bırakmadınız. Şanlı bayrağımıza rüzgar oldunuz. Vatanımıza siper oldunuz. Sizler asil milletimizin alın yazısına şan ve şeref olarak yazıldınız. Sizlere minnettarız. Rabbim sizden razı olsun. Bugün acımız çok büyük ama kararlılığımız da çok büyük. Şehitlerimizin hatırasını yaşatmak, onların bizlere emanet bıraktığı bu vatana sahip çıkmak boynumuzun borcudur.
Şehit polis İlker Pehlivan Yalova Polis Şehitliği'nde, Şehit polis Turgut Külünk memleketi Düzce'de, Şehit polis Yasin Koçyiğit ise Ankara'da toprağa verilecek.